Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabi Samsunspor maçı geldi. Şimdi biraz maç önü değerlendirmesi yapalım. Muhtemel kadroları konuşalım. Takımımızdaki son durum ne? Artı Trabzonspor takımımızda tabii ki de bir Bakasetas gündemi var. Artı transferde son dakika gelişmeler var. Biraz da bunlardan de bahsederek videomuzu tamamlayacağız. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeniz, artı bizleri yeni görenler de bizi takip alırlarsa sevinirim. Arkadaşlar şimdi biz üçüncü sıradayız. otuz üç puanımız var. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kırk yedi puanı var. Biz bu sezon üçüncülüğü cebimize koyalım. Hele ki Türkiye Kupası'nda götürürsek müzemize tadından yenmez. Abdullah Avcı transferle alakalı uzun vadeli konuştu. Bir, bir buçuk yıllık planlamalarımız var. İlk altı aylık bölüm için hani çok ciddi bir planlama olmadığını bizlere söyledi ve bunun doğrultusunda da tabii ki de transfer çalışmaları devam ediyor. Artı Trabzonspor takımımızdaki hedef belli. Şimdi önümüzde bir Samsunspor maçı var. Seri galibiyetleri alma zamanı geldiğini düşünüyorum. Fikstürümüz de döndü. Fikstürde istediğimiz gibi. Şimdi baktığımız zaman Samsunspor çok enteresan bir takıma karşı oynayacağız. on yedinci sırada, şu anki puanı on sekiz. Toplamda arkadaşlar beş tane galibiyet almış, üç tane mağlubiyet al, al, pardon üç tane beraberlik almış, on tane mağlubiyet almış. Ligin İstanbulspor'dan sonra en çok mağlubiyet alan takımı Samsunspor. Eksi dokuz avarajı var. Şimdi Samsunspor'la alakalı da enteresan bir detay vereceğim sizlere. Bakın. Ee, sonradan çıkış yakalamış bir takımdan bahsedeceğiz. Samsun deplasmanda Adana Demirspor'u üç iki yeniyor. Geliyor içeride Kasımpaşa'yı dört iki yeniyor. Konya ile bir bir berabere kalıyor. Bu ara içerisinde bir tane Alanya'ya deplasmanda bir sıfır mağlup oluyor. Ve son hafta Karagümrük takımını Samsunspor kendi sahasında bir sıfır yeniyor. Ve son beş haftaya baktığımızda iyi futbol oynayan, puanlar kazanan bir takım. Ligin başı çok kötü geçirmişler ama ligin son beş haftasında neredeyse e, alabileceği maksimum puana ulaşmış. Tehlikeli bir takımdan bahsediyoruz. Tabii puan durumunda e, deplasmanda dört puan almış. Deplasmanda çok kötü bir takım Samsunspor. Kendi sahasında taraftardı, şehirdi falan derken bir şekilde kazanıyor ama deplasmanda dört puan almış bir Samsunspor takımı var. Tabii şimdi Samsunspor takımında da çok önemli isimler var. Önemli transferler de yaptı. Özellikle milli takıma gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama buradan da ekranımdan bakıyorum, kadrosunda Muandimanji diye bir santrafor var. Bu oyuncu yirmi beş yaşında.
Porto'dan gelmiş. Porto'nun altyapısında yetişmiş. Aves takımında oynamış. Bu sezon on dört maç forma şansı yakalamış. Toplam altı tane gol atmış. Takımın en etkili oyuncularından bir tanesi bu oyuncu. Baktığım zaman uyruk Çat diyor. Doğum yeri Doba diyor. Milli takıma gitti mi gitmedi mi bilmiyorum arkadaşlar. Samsunspor takımında piyasaya değeri dört yüz elli bin euro. Etkili bir oyuncu. Tabi bir diğer detayımızda iki tane kanadında Emre ve Holse oynatıyorlar. Holse özellikle Rosenborg takımından almışlar. Orta sahada bildiğiniz gibi Taylan var. Ee, dinamik bir oyuncu. Galatasaray takımından da tanı-, tanıdığımız bir oyuncu. Ve orta sahada bir diğer oyuncu da Dimate. Bu oyuncu da çok iyi takımlarda oynamış bu oyuncu. Bakın Wolfsburg, Anderlecht, Espanyol gibi takımlarda oynamış. Ee, burada gene göze batan stoper hattında ciddi problemlerin olduğu. Özellikle tabii ki de e, sağ bekten Mustafa, ki Mustafa da fena oynamıyor biliyor musunuz aslında. Trabzonspor'dan gitme bir oyuncuymuş Mustafa. Hani bin dört yüz altmış birden gitme bir oyuncu diye biliyorum oraya ben. Mustafa'ya da dikkat edilmesi gereken oyunculardan bir tanesi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Artı sol bekte Soner, sol stoperde de Alim var. Yanında da Satka diye bir sağ stoper oynuyor. Alim Trabzonspor takımımızda oynamış. Benim de yanımda e, idmanlar yapmış bir kardeşimiz. Hava hakimiyeti olan, topla oynamayı seven ama ağır bir oyuncu. Özellikle savunmada ciddi zafiyetleri var. Yüksek toplarda ve arkaya koşularda etkili olabileceğimiz bir takım. Geçiş oyununu çok iyi oynuyor Samsunspor. Samsunspor'un bu geçiş oyununa dikkat etmek lazım. Gerçekten e, son haftaların etkili takımlarından bir tanesi. Korkulacak bir durum var mı? Yok tabii ki de. Biz onlara önlem, önlem almayacağız. Onlar bize önlem alacak ama biz yine elimizden geldiğince detaylandıralım. Şimdi Trabzonspor takımımıza gelelim. Arkadaşlar son hafta kazanan takımla çok fazla oynayacağını ben düşünmüyorum. Özellikle kalede Uğurcan Çakır, Larsen, Ryan Baniye, Benkovic, Eren. Burayı bozmaz hoca. Buradaki defans kurgusunu kesinlikle değiştirmeyecek. Abdülkadir Ömür'ün durumu biraz belirleyici olacak ama Abdülkadir Ömür gene sakat olduğu için ben Trabzonspor takımımızın son çıkan on bir ile aynı şekilde orta sahada Berat ve Mendy ikilisi, önlerinde Bakasetas, sol tarafta Fontas, sağ tarafta Visca ve ileride de Onuachu'yu bekliyorum. Sürpriz bir kadro olmaz. Burada belki değişirse bir kişi değişir. O da çok zor. Benim beklediğim ilk on bir geçen haftaki, şöyle kenarda koyalım. Geçen haftaki ilk on bir arkadaşlar. Bunun dışında ekstra bir değişiklik, ekstra bir şu girer bu çıkar diyemeyeceğim. Zaten kulübemizde de çok ciddi bir e, şeyimiz yok, alternatifimiz yok. Baktığımız zaman kulübede Badri var.
Ee, yani sonradan oynatabileceğin Enis Destan var. Onun dışında kulübede za- zafiyetimiz var. Savunma hattını doldurmuş teknik direktörümüz Fernandes, Hüseyin Türkmen, Mehmet Can Aydın, Arif Boşluk geçtiğimiz haftalardan. Umut Güneş var sekiz numara oynayabilen alternatif ama Umut Güneş'i ben oynatma tam düşünmüyorum. Niye? Son hafta biliyorsunuz Kourbelis dün resmen ayrıldı. Ve e, oynatmadık, oynatmadık, oynatmadık. Ayrıldığı sözleşmeyi imzalamaya gideceği günün bir gün öncesinde adamı seksen dokuzda oyuna soktuk. Yani teknik direktörümüz gidecek bir oyuncuyu, transferi bitmiş bir oyuncuyu sahaya sokup elindeki bir Umut Güneş'i sahaya sokmadığı bir ortamda ben çok fazla trans, e, Umut Güneş'in oynama ihtimalini kolay görmüyorum arkadaşlar. Umut Güneş de bir e, hoca tarafından belli ki e, hoşuna gitmeyen yönleri var oyuncunun. Oyuncuyu sahaya bir türlü koymakta e, rahat değil, güveni çok az ve oyuncunun da tabii ki de burada birazcık özgüven kaybolduğunu düşünüyorum. Hem verilen para, bakın bu çok etkili oyuncu. iki nokta üç milyon euro verildi. Bunu herkes konuşuyor. Biz konuşuyoruz, sizler konuşuyorsunuz. Bu para niye verildi? Bu para verildiyse bu adam niye oynamıyor? Genç bir oyuncu bu paranın altında ezilir. Ben yirmi iki yaşında Trabzonspor'a transfer olduğumda iki milyon euroya geldim ben Trabzonspor'a. Bonservis bedeli ödediler bana iki milyon euro. Ve o zaman da konuşuldu. Giray Kaçar'a bu kadar para verilir miydi? Şöyle böyle. İster istemez bu paranın altında bir psikolojik olarak kalabiliyorsun. Ben Allah şükürler olsun ilk dönem Ersun Yanal'la biraz problemler yaşadım ama gene o dönemde bile on iki on üç tane maç oynama fırsatı yakaladım. Hani ben savunma oyuncusu olduğum için biraz da hani sahaya çıktığımda bir istikrarım olurdu yani. Çok üst düzey oynamasam da çok da vasatın altına düştüğüm maç sayısı çok azdır. Hani bir standartım vardı arkadaşlar. Şimdi tabii Umut Güneş orta sahada sekiz numarada asist istersin, gol istersin ve bunun altında da ister istemez oyuncu ezildi. Tabii içeride çift santrafor oynamaz mıyız diyenler de olacaktır bu maçta. Zaten yapabileceği değişikliklerden bir tanesi. Ben Berat'la Mendy ile topa sahip olamıyorum. Son oynadığımız maçta şunu söyledi. Dedi ki teknik direktörümüz. Önde çok fazla top tutamadık. Çok fazla pas yapamadık. Buradaki en önemli nedenlerden bir tanesi biraz da Mendy ve Berat'ın savunma ağırlıklı ve savunmanın önünden çok ayrılmamasından kaynaklıydı. Teknik direktörümüz ben Samsun'a karşı önde oynayacağım, topa sahip olacağım diyorsa içeride Onuachu ve Enis Destan ikilisiyle beraber Enis Destan'ı bir arkasında gizli santrafor gibi oynatıp iki santrafor e, şeklinde çıkabilir mi? Çıkabilir. Bakasetas'ı sekize çeker. Mendy'yi Bakasetas yapar. Sağda Visca, solda Fontas, ileride de Enis Destan Onuachu. Enis Destan'ın temposu var. Enis Destan orta sahasına top rakipteyken yardımcı olabilecek, on numara gibi oynayabilecek de bir oyuncu. Bunu da değerlendirebilir ama ben çok fazla yenen kadroyu Abdullah Avcı'nın bozacağını düşünmediğim için ben gene bu şekilde çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Dediğimiz gibi Samsunspor son haftaların etkili takımı. Gerçekten şöyle bir e, Samsunspor'un da baktığımız zaman kadrosunda eksiklikleri de var. dört beş tane oyuncusu sakat. Bu arada milli takıma giden oyuncuları yazmışlar. Dediğimiz santrafor milli takıma gitmiyor. Nikam orta saha e, milli takımda. Schindler forvet orta sahada diyor. Nanu defans ort, e, stoper, o da milli takıma gitmiş. Şimdi giden milli takıma giden santraforunun yaptıklarına bakalım. on bir maçta yedi tane for, ilk on bir var. Bir tane gol atabilmiş. Asıl santraforları duruyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Zorlu bir maç evet, ama Trabzonspor takımı erken bir golle bu maçtan çok rahat galibiyetle ayrılacak. Son detayları konuşalım. Bakasetas'la alakalı Beşiktaş cephesinden görüşmedik haberi var deniliyor, iddia. Görmedim ama böyle bir birkaç yerde okudum. Artı Trabzonspor takımımıza Ertuğrul Doğan'ın gene Bakasetas'la alakalı bir açıklama daha var. Flash bir açıklama. Ne diyor? Bize gelen teklif yok diyor arkadaşlar. Ve burada Bakasetas transfer haberlerinin konuşulduğu bir yerde bizim sözleşmeli oyuncumuz bizim takımımızda sözleşme uzatacak, onunla görüşmelerimiz devam ediyor gibi söylemlerden ziyade sezon sonuna bırakıldığıyla alakalı. Artı Bakasetas'ın e, bizim bizim oyuncumuz olduğu ve Bakasetas'a bir teklif gelmediği, yani bu ne anlama geliyor? Bakasetas'a bir teklif yok. Yani teklif gelirse ben bu teklifleri değerlendiririm. Burada bir açık kapı var. Bize gelen bir teklif yok demesi başkanın burada tabii bir yalanlama olarak mı düşünelim, yoksa biz bunu flash bir açıklama olarak mı görelim? Bakasetas'ı satış listesine başkan e, her an koyabilir mi düşünelim? İkisi de olabilir arkadaşlar tabii ki de, ama ben Bakasetas'ın devre arasına gitme ihtimalini görüyorum. Bir teklif birisi kapıyı çalarsa resmi anlamda bu oyuncuyla yollar ayrılır. Bu takım Bakasetas'la da oynar, Bakasetas'sız da oynar altı ay. Bizim çünkü bu sezon şampiyonluğa giden bir durumumuz yok. Türkiye Kupası'nı bir şekilde kazanırız kazanacak olursak. Ligde de bu takım üçüncü olur. Kimse kusura bakmasın. Burada bedavaya göndereceğim bir oyuncu artı altı ayda nereden baksan altı yüz yedi yüz bin euroda maaş ödeyeceğim bir oyuncuyu satmak e, bana göre büyük bir kazançtır arkadaşlar. Maalesef böyle konuşuyoruz. Kalırsa eyvallah. Öpüp başımıza koyarız. O ayrı bir durum ama şu an bu Bakasetas haberleri birazcık can sıkıyor. Şimdi Kourbelis ayrıldı. Tabii gözler Toni Teglich'te. Toni Teglich'te de ufak tefek detaylar var. Toni Teglic masada. Döndü. Biliyorsunuz Grozny takımına gitti. Rusya'ya sağlık kontrolü için gitti dendi. Oradan apar topar buraya döndü. Oradan üç yüz bin iki yüz bin euroluk bir para alınacaktı. Satın alma opsiyonu verilecekti. Karagümrük onu buraya geri çağırdı. Oyuncu direkt bizim takımımız antrenmanlarına devam etmeye başladı. Şimdi biz bugün yarın gene bir e, Ayrılık bekliyoruz. Trabzonspor kulübümüzden de bir kap gelmedi Kourbelis'le alakalı. Belli ki e, Toni Teglic'i de bekliyor kulübümüz. Toplu bir kap gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu da önemli bir detay. Bakalım Toni Teglic'in de ayrılığı söz konusu. Bir diğer detayımız, hemen ona gelelim. Bir diğer detayımız Bakasetas'tı. Ee, şimdi sekiz numarada da bir diğer detayımız Bakasetas'la doğru orantılı. Eğer Bakasetas devre arasına giderse bu takım yüzde doksan dokuz bir sekiz numaraya getirecekler. Ama tartışmasız bir sekiz gelecek diyenler var. Bir de biz Trabzonspor kulübümüzün buraya genç, yetenekli, gelecekte de satabileceği, Mendy gibi getirip çat diye koyabileceği bir isim getirecek iddiası da var. Bu sekiz numarayı ben de çok merak ediyorum. Bakacağız. Gelişmeleri takip edeceğiz biz de elimizden geldiğince. Ve e, bakalım nasıl bir durum olacak göreceğiz arkadaşlar. E, ufak bir diş operasyonumuz var. Akşam videomuz yüzde doksan dokuz gelmez. Bu videomuzu çekelim, kanalımıza yükleyelim. E, dişimizi çektireceğiz. Birazcık e, ağırlı bir diş, yirmilik diş. Korkarak gideceğiz arkadaşlar. Dualarınızı bekliyoruz. Allah beterinden korusun. Sağlık her şeyden önemli. Video çekemeyeceğiz. Yarınki durumumuz nasıl olacak onu da göreceğiz. Bunu da sizlerle beraber paylaşalım. Geçmiş olsun dilekleri iletenlere Allah razı olsun diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.